Eğitimsiz eğitimci olan,
Ama gördüğün gibi durmayı kalkmayı da bilmiyor.
bir de odak noktamızın artık yolda olması lazım.
Onu hiç dikkate almıyor, yaklaşıyor.
İşte hızlı gidemiyorum, viraja giremiyorum.
Bir sürü gerekçemiz var. Gerekçelerden biri de bu.
Kayıt. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Dünyanın her yerinden sizler için derleyip toparladığımız motosiklet kazalarını hocalarımızla beraber inceleyip hataları neredeymiş sürücülerin onları değerlendirmeye devam ediyoruz. Başlayalım mı hocam?
Başlayalım.
You let go of the clutch. There's cars behind us. Let's go this way. You alright? You okay?
İyi misin diyor. Motoru nereye girmiş? Ya kıyamam. Aslında burada çok özür diliyorum her şeyden önce. Böyle o kadar çok genç kardeşimiz var ki o kaskın arasından yüzü gözüküyor. Gencecik, küçücük bir kardeşimiz aslında. Belli ki işte yeni heves etmiş, yepyeni başlamaya çalışıyor motosiklete ve çok fazla bu şekilde eğitimsiz eğitimci olan, eğitimciyim diyen kişiler var ve onların yanında işte eğitim almaya çalışan insanlar var. Bu konu hakkında öncelikle ne düşünüyorsunuz hocam?
Ya maalesef öyle. Şimdi şeyi de istersen bahsedelim kısaca. Bu videonun yorumunda bu arkadaşımız, kardeşimiz motosiklet alıyor, kullanmaya başlayacak. Bir tane arkadaş da gel ben sana öğreteyim diyor. Herhalde bir durmayı kalkmayı gösterip hareket ediyorlar. Ama gördüğün gibi durmayı kalkmayı da bilmiyor. Şimdi biraz sonra hızlıca değerlendiririz ama ya bu iş acemi, yani bu işin önce eğitimi zaten kapalı alanda.
Acemi.
Önce sen bir motosiklete hakim olmayı öğren. Durmayı kalkmayı, bak şurada yani böyle bir durma yok.
Bir sağ ayak iniyor, sol ayak iniyor. Yazık çocuk hakim olamıyor, stop ettiriyor, debriyajı kaçırıyor. Burada işte ufak ufak böyle slalomumsu bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Hani öğrendim mi? Hani
Evet, yani çok çok saçma. Yani motosikletin öğrenileceği yol ilk başta böyle yollar değil. Önce bir kapalı anda, trafiğe kapalı anda olması lazım. Arkadaşı ona iyilik yapayım derken kötülük yapıyor. Allah'tan çocuğa bir şey olmamış.
çok şükür. Çok şükür.
Allah'tan bak burada duruyor. Bir yere düşürecek gibi oldu, tuttu. Motoru stop ettirdi. Diğer arkadaşı bak soldan gideceğiz dedi. Döndü gitti, arkada bir baktı çocuk yok. Çocuk karşıda bariyerde. Bilmiyor ki nasıl yapacağını.
Kıyamam.
Yani sen önce bir kapalı alana gir. Gir, motosiklet hakimiyetini bir öğren.
Biz zaten gerçek bir hocayla eğitim almış olsa önce ekipmanını tamamlardı.
Ya aynen öyle.
Bir de ilk trafiğe çıkıyorsun, daha çok dikkat edersin. Aman koluma bacağıma bir şey olmasın. Hani ben o kadar hani profesyonel olsan da zaten sizler kaç yıllık sürücüsünüz. Full ekipman giyiniyorsunuz. Hani bu bambaşka bir konu ama daha da dikkat edersin. Yeni kullanıcıyım. Aman düşerim, dizime bir şey olur demen gerekiyor.
Aynen öyle ki bize çok yeni, daha ehliyeti bile olmayan, bir yandan ehliyet kursuna gidip bize aynı zamanda öğrenmeye gelen öğrencilerimiz de oluyor. Biz kapalı alanda yeterli hale gelmeden ve tabii ki ehliyetini almadan kesinlikle yola çıkarmıyoruz. Yani yol dediğin işte her yerde araba var. Arabaların da altına girebilirdi. Bambaşka şeyler olabilirdi. Aman diyeyim, yani ne olur bu işi doğru düzgün eğitim veren Milli Eğitim Bakanlığı'na kayıtlı yerlerden alın ve kapalı alanda önce öğrenip ondan sonra yol eğitimlerine çıkın. Ondan sonra böyle yazık saçma sapan kazalarla karşılaşabilirsiniz. Çok geçmiş olsun diyorum arkadaşımıza.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Arkadaşımıza çok geçmiş olsun diyoruz. Sizlerin de çevresinde eğer ki yeniden yeni motosiklet kullanmaya başlayacak olan kardeşleriniz, arkadaşlarınız varsa lütfen onlara eğitimlere ve ekipman almanın önemine yönlendirirseniz ve bu videoları izlettirirseniz onların gelecekleri için çok daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi bir Ramakkala videosuyla karşınızdayız. Kazayı Zafer hocamızla beraber inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Lütfen.
Ne kadar aceleci arkadaşlar değil mi?
Evet.
Herkesin bir acelesi var yolda hocam.
Ya üst üste bir sürü olay oluyor mesela. Yani a a falan diyoruz. Yani peş peşe bir şeyler atlatıyor sürekli, değil mi?
Bir oyun şeyi gibi, programı gibi.
Ya evet ama hani böyle sürülmez. Mesela bu sanırım yabancı bir memleket. Ama bizim ülkemizde de böyle sürüyorlar. Özellikle gençler. Yani şehir içi trafikte sürekli böyle bir durumla, bir tartışma hali, bir etrafla bir didişme hali. Mesela baştan izlersek, Ebru baştan alabilir miyiz? Şimdi bu lane splitting dedikleri İngilizce'de işte bu şerit aralarından devam ediyorlar. Çünkü niye? Trafik sıkışmaya başlıyor ama aslında yeteri bir hızda gidiyor. Biz de aralardan diğer araçlara göre daha hızlı olmayı tercih ediyoruz. Normal devam edelim Ebru. Şimdi buradan geçti. Şimdi duralım. Bu arkadaş da bu şeritten sinyal vermeye başladı. Arabanın tipine bakalım. Sürücü tipini tahmin etmeye çalışalım. Yani sen mesela normal yolda görsen bu tipte bir araba böyle bir şerit değiştiren sinyali de vermiş yani, o da fazlası.
Sinyalini vermesi benim için çok büyük bir lüks. Bizim memlekette sinyal vermesini beklemem. Bu arabayı gördüm mü derim ki problem geliyor.
Zaten şeyi de anlatıyor değil mi? Yani evet, nasıl süreceği, yani genel akışa uymayacak bunlar. Bu yani sürücü tipi de öyle. Tahmin ediyoruz tabii.
Tabii araba yere basılmış, tıp tıs tıp tıs arkadaş gidiyor.
Evet. Bunların hepsi bize neyin işareti? Yani bu araba her an her şeyi yapabilir, ben de ona bulaşmayayım. Yani motor sürücüsü açısından kendi güvenlik balonu diyorduk ya biz, hani bir mesafe kollamamız lazım diğer araçlarla. Onu hiç dikkate almıyor, yaklaşıyor. Bir de mesela tartışıyorlar. Bak şimdi şu duruma bak ya. Bu şeride girdi, gireceğim dedi adam. Girdi, bu geliyor devam ediyor. Bu da diyor ki geç hadi diyor hadi. Aynı şeritteler hala. Şimdi bu da geçerken bununla tartışıyor. Şimdi doğal olarak ne oldu? Bizim motor sürücüsünün dikkati buralarda.
Tabii ki.
Bakıyor bir de ona, bir bakacak o mimikler falan, hani tartışacaklar. Devam ederken ne oluyor? Ön tarafı kaçırıyor. E zaten biraz önce içindeydin, yavaşlıyordu trafik, aradan kaçmaya çalışıyordun. Ne oldu? Unuttun şimdi, bak ona çarpıyor. Ya çarpmıyor da hani çarpmak üzere.
Çarpmasına ramak kalıyor.
E ne oldu? Gene bir şeridin dışına çıktık. Emniyet tarafına çıktık Amerika'da bu. Şimdi buradan da bu arabanın yanından geçtik. Kapı da açılabilir hani o sırada.
Her şey olabilir. Zaten trafikte başımıza her şey gelebilircesine sürmemiz lazım.
Olabilir, evet.
Bir de odak noktamızın artık yolda olması lazım. Senin acelen var. Senin bir yere yetişmen gerekiyor mu?
Evet.
Yolda acelesi olan bak bir başka araba sürücüsü var, bir başka motosiklet sürücüsü var.
Evet.
Hepimizin bir acelesi var. Zaten hayat bir koşturmaca. O yüzden arkadaşımızın ekstra dikkatli olması lazımken bu hataları yapıyor.
Yani tam Ramakkalı videosu ama sürüş tarzı Ramakkalı sürüşü zaten. Yani hani o onu bitirdi diyorsun, ötekine çarpmaya başlıyor. Aa ondan geçti diyorsun, kenara çıkıyor. Aa ondan geçti diyorsun. Yani sürekli yanlış yerde tutuyor kendini.
Yani ne yapacağız? Güvenlik balonumuza dikkat edeceğiz. Güvenli bir şekilde ilerleyeceğiz. Mesela bunun özel bir araç olduğunu düşünelim, polis olduğunu düşünelim, sağlıkçı olduğunu düşünelim. Onun acelesi var, yetişmesi lazım değil mi? Hani kutsal bir görev için sürüş yapanlar diyoruz ya.
Evet.
Öyle olsa bile durum daha güvenli ilerlemen gerek değil mi? Çünkü her an birileri sana çarpabilir, şerit değiştirebilir. Ama biz ne yapıyoruz? Sanki sürüş buymuş gibi ona böyle el hareketi, buna laf, ona bakalım derken her şeyi kaçırmaya başlıyoruz. Ama böyle bir trafik akışı yok ki. O zaman hep ramak kalayız. O ramak kala gerçekleştiğinde ne oluyor?
Kaza oluyor.
Motorcuya zarar geliyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam değerli yorumlarınız için. Sizlerin de çevresinde böyle sürüşler yapanlar varsa lütfen onlara sevdiklerini hatırlatın ve uyarmaya çalışın.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü bu tarz sürüşlerin sonu maalesef ki kazayla sonlanabiliyor. Hiç istemeyiz. Zaten bu videolarda kazaların yapılmaması için var. Şimdi bir sonraki videoya geçiyoruz. Görüşmek üzere. Taner hocamızla yeni bir kazayı incelemeye devam ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk İpekçiğim.
Dışarıda yoğun bir eğitim çalışması vardı. Nasıl gidiyor?
Çalışıyoruz. İyi, fena değil. Fena değil.
Soğuk havalarda bile eğitim devam ediyor. Tebrik ediyorum.
Motora biz tutuş olduğu her koşulda biniyoruz. Soğuğu sıcağı yok. Yanlış ekipmanlar, doğru ekipmanlarla her şey yolunda.
Çok güzel bir durum. Bir sürü öğrencinin hava şartları aman ben bugün soğuk gelmesem mi falan demeyip herkesin tam bir şekilde gelmesi zaten çok güzel. O benim çok hoşuma gitti.
Ama bu bizde yasal bir zorunluluk. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yasal bir zorunluluğu. Bizde 5 parça ürün olmazsa olmaz. Zaten bu eğitimin yasal zorunluluğu bana sorarsan da mental olarak motora binen herkesin kendi içindeki disiplin zorunluluğu olmalı. Kask, mont, pantolon, çizme veya bot, eldiven. Ama bunların hepsi motosiklet endüstrisi için üretilmiş olmalı.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Önden böyle bir girizgah yaptık birlikte. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Güzel oldu. Videoya geçelim mi?
Geçelim. Ekipman da olmayınca acı tabii artıyor.
Ah. İşte bu yüzden bütün ekipmanları tam istiyorsunuz.
Değil mi? Mevsim koşulları. Tabii bu da gerekçelerden biri. Yani bir sürü ekipmanla ilgili bir sürü gerekçemiz var. Gerekçelerden biri de bu. Kesinlikle. Bir şey fark ettim mi İpek? Şimdi sağ olsun Seçkin ve Ebru bu videoyu hazırlamışlar. Önde bir kadın sürücü var.
Evet.
Videodan şunu biliyoruz. İşte iki arkadaş birlikte sürmeye çıkmışlar.
Fakat motosiklette bir kararsızlık gözlemliyor musun? Kadın sürücünün sürüşünde bir kararsızlık, böyle bir ne yaptığını bilen biri gibi görüyor musun sen seyrettiğinde?
Evet. Şöyle hissediyorum ben baktığımda. İki kişi motosiklete binmişler. Bunlar arkadaşlar. Öndeki arkadaş demiş ki beni geliştirir misin? Ben hani motosiklete binebiliyorum ama işte hızlı gidemiyorum, viraja giremiyorum. İşte beni eğitir misin gibi bir şey olmuş sanki aralarında. Arkadaki kişi de demiş ki tamam sen önden git, ben sana ne yapacağını söyleyeceğim demiş. Ama ikisinin de eğitmenlikle alakası olmadığı için bu eğitim sürüşü olmamış. Haliyle öndeki arkadaşımız zaten konumlanması yanlış olduğu gibi dikkatsiz ve zaten şey de gitmiyor. Hani böyle istikrarlı da gitmiyor maalesef. Benim gördüğüm bu hocam.
Video bitmiştir arkadaşlar. Konu budur zaten. <laughs> Ya şimdi İpek dediklerine katılıyorum. Şimdi iyi niyetli insanlar birbirlerine destek olmak istiyorlar. Ve destek olurken aslında istemediğimiz sonuçlar doğuyor. Zaten bütün kötülüklerin yolu iyi niyet taşlarıyla döşelidir. Yani iyi niyetle yardımcı olmak. Ya bir sürü insanla kötü sonuçlanan bir şeyi konuştuğunda şöyle çıkar. Ya ben iyi niyetle yardımcı olmaya çalışıyordum ona. Tamam, yardımcı olmaya çalıştığın konuda yeterince birikimli misin, donanımlı mısın, onun eğitiminden geçtin mi? Bütün bunlar sorulması gereken sorular. Tamam, burada iyi niyetle kız arkadaşına arkadaş önüne almış sürdürüyor. Zaten takip mesafeleri falan sıkıntılı. Şimdi en başa dönelim Ebru. Normal oynat lütfen. Bak bakışı ne güzel. Baktı ama önündekiyle arası nasıl açıldı fark ettin mi?
Evet.
Muhtemelen dönerken debriyajı çekip dönüyor. Motor hop diye kendi halinde akıp gidiyor. Diğer şeyi normal oynat. Bak diğer virajı da oynat. Yine bakış, bak hiç istifini bozmadı. Yine motosiklet aktı. Tabii motosiklete yeterince hakim değilsen,
Hı hı.
virajı doğru tekniklerle dönmüyorsan, motosiklet hızlandıkça karşı şeride doğru çıkmaya başlayacak. Karşı şeride çıktığında ne gördü arkadaşımız?
Arabayı gördü.
Evet, o şerit onun değildi ve o şeride ait olan bir araç karşıdan geliyordu. Dolayısıyla yapabileceği, bu düzeyde yapabileceği en akıllıca işi yaptı. Bıraktı, atladı, kenara kaçtı. Çünkü bizim bu videonun toplamından izlediğimiz şu. Zaten bu arkadaşın yeterince hakimiyeti yok ve sürüşle ilgili de bir bilgisi yok. Ama iyi niyetle çıkmışlar, işte deneyimliyorlar. Bizim bu tip sürücülere tavsiyemiz şu. Eğitim alın arkadaşlar. Eğitim alın. Yoksa şimdi senin anlattığın gibi anlatmaya kalksam konum, hız, vites, o yanlış, bu yanlış. Hangi yanlışın neresinden tutalım? Dolayısıyla zaten arkasındaki bu arkadaş, bu arkadaşın eylemliliğini gördüğünde Konuyu bitirmesi gerekiyordu. Ben de sana destek olamam. Bunu bir uzmandan, bir profesyonelden destek alalım demesi gerekiyordu. Ama onu tercih etmedi. Umarım bu yaşadığı olay onun motoru bırakmasına sebep olmamıştır. Umuyorum ki ya burada bir eksik var, biz bunu eğitimle düzeltelim noktasına gelmişlerdir. Benim bu video ile ilgili söylemek istediklerim bunlar İpekciğim.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir videoyla, gene örnek bir videoyla Taner hocamızla beraberdik. Bir sonraki videoya geçiyoruz. Görüşürüz.
Herkese merhabalar. Bugünkü hatırlatma konumuz sürüş esnasında görünebilirlik konusu. Malumunuz kış mevsimine girdik. Gün içerisindeki aydınlık vakit daralmaya, gece vakti uzamaya başladı. Doğal olarak bir görünürlük sorunumuz genel anlamda oluşmaya başladı. Bu tür mevsim değişimlerinde hem kendi ekipmanlarımız üzerinde hem de motorumuzun üzerinde görünürlüğümüzü artıran unsurları tercih etmemiz önemli olmaya başladı. Bizim ekipmanlarımızda genellikle koyu renkler kullanılır. Ancak üzerine fosforlu ya da ışığı daha iyi yansıtan reflektif bölümler, şeritler gibi kısımlar konur. Daha çok bu tarz ekipmanları tercih ederek yolda özellikle de siyah asfalt üzerinde görünürlüğümüzü artırabiliriz. Diğer araçların bizi fark etmesi daha kolay hale gelebilir. O yüzden ekipmanlarımızda bu tür değişiklikler yapmamız sürüş esnasında etrafımız tarafından bizim daha önce fark edilmemizi sağlayacağı için iyi bir şeydir. Bunu yapmamız gerekiyor. Yakın zamanda zaten bununla ilgili kanuni bir düzenleme de yapıldı. Gece sürüşlerinde reflektif yelek kullanımı zorunlu hale getirildi. Bunu da hatırlattıktan sonra motorumuz üzerinde de aynı tarz değişiklikleri yapabiliriz. Bunlar nedir? Daha çok böyle aydınlatmaya dönük ya da ışıklandırmaya dönük aksesuarları tercih edebiliriz. Kedi gözü gibi pasif olan ama üzerine ışık geldiğinde yansıtma yapan ya da ekstra motorumuzun farı ya da stop farı gibi şeylerin dışında sis farı gibi eklemeler yapabiliriz. Görünürlüğümüzü daha çok artırmaya dönük aksesuarları motorumuzun üzerine ekleyebiliriz. Görünürlük bizim güvenliğimiz açısından en temel konulardan biri. Bunu görünür hale getirmemiz gerekir. Bugünkü hatırlatmamız buydu. Herkese güvenli ve iyi sürüşler dileriz.